Oo, İstanbullu Ada Hanım. Evinize hoş geldiniz. Kız sen yarım saatliğine izin aldın, saatlerdir yoksun. Neredesin sen?
Geç kaldım biraz dayı. Özür dilerim.
Biliyoruz geç kaldın. Kız kısmısı bu saatte eve girer mi kızım? Ha? Bana bak, mahalleden laf getirtme bize. Anladın?
Kızım, hadi sen geç yat içeri. Sabah işe gideceğim. İsmail, sen de sinirlenme bak hastasın zaten.
Nasıl sinirlenmeyeyim Müftade? Zırt pırt yeni adetler çıkarıyorsunuz. Kız kısmı bu saatte eve mi gelirmiş ya?